İstanbul seni acil bekler yahşi cazibe.
Mutfaktayım.
Bura İstanbul, yedi tepe kullan tepe tepe.
Selam.
Salam. Bunlar nedir ki böyle?
Ya şimdi akşam Merlin gelecek ya. Dolapta tam takır, hani zengin dursun diye aldım. İçeriz falan diye.
Deməli bunların hamısını Merlin'le içeceksen, he?
O ne demek ya?
Hiç. Böyle siz bunları Merlin'le baş başa içersiniz. Şöminemiz de yoktu ama televizyonda şömine kanalını açarsınız. Böyle kabak kabağa dokuşturursunuz.
Bu ne demek peki? Bunu da anlamadım.
Deyirəm ki eve qonaq gelecek diye görürəm ki pek bir heyecanlanmışsan Kemal Efendi. Hayırdır?
Cazibe yapma gözünü seveyim ya. Hemen kıskanca bağladın, yapma.
Yalan deyirəm, hə? Etiraf eyle. Kız gelecek diye sen çok heyecanlısın Kemal, hə? Ne diyeceksin kıza? I love you diyeceksen, hə? Ne diyeceksen, hə?
<laughs> I love you diyeceğim, I love you. Ya Cazibe sen deli misin? Yani Simge'nin en yakın arkadaşına yazabileceğimi mi düşünüyorsun? Çok ayıp ya.
He, yeni Merlin Simge'nin refigesi olmasaydı sen ona yazıcıydın, öyle mi?
Bir dakika ya. Ben niye yazacağım ki yani ona? Belki de kız içeri girer girmez beni böyle bir görecek, şoke olacak ve o bana vurulacak. Nereden biliyorsun? Bak.
He, sen bunları kıza içirip başını döndürmezsen sene vurulmaz, merak eyleme.
Kıskanılıyorum ya. Kıskanılıyorum ya. Bu çok güzel bir duygu ya. Bir dakika ya. Şimdi aklıma takıldı. Yani sen beni kıskanıyorsun resmen. Evet kıskanıyorsun ama yani senin demene göre yabancı bir kız, yabancı bir kadın benden hoşlanmaz yani, öyle mi? Anca ben onu böyle alkolle malkolle böyle kıvama getireceğim ondan sonra yani. Bunu mu demek istiyorsun ya? Bu mu yani senin demek istediğin?
Hayır, ben evimde xeyricileri, bir de Sarı Kara Fatma'nın refigesi olan xeyricileri istemirəm, bunu demek istəyirəm.
<laughs> Vallahi Cazibeciğim kusura bakma ama ben misafirperver bir Türk erkeğim ve Merlin'i buradan ülkesine çok güzel anılarla göndermeyi düşünüyorum.
Onlar görəsən necə gözəl anılardı, hə?
Vallahi bilemiyorum artık ne olursa. Neyse sen içerideki yatağın nevresimini değiştirdin mi?
He, bir de ben kendi öz otağımı xarici kıza vereceğim, elə mi? Hə?
İyi, o zaman ben de Merlin'le burada <laughs> kaşık gibi kanepede yatarım.
Hayatta olabilmez. Yani qonaq orada, o otaqda belə rahat rahat yatsın, biz seninle bu otaqda yatarıq. Deyən de yeni divanda sen ele ben belə, hə? Başa düşdün?
Ha, düştü anladık o kadarını canım.
Neyse, ben gedim temiz nevresim hazır eleyim.
Kıskanıyor beni ya. Evet. Bayağı bir kıskanıyor beni ya. Kıskanacak tabii ya. Ben kıskanılacak bir adamım ama bu kadar da abartmasına gerek yok ya. Ya ne gerek var ya?
Kemal abinin göbeği.
Lan bak Erdo, ağzını burnunu kırdırtmadan çek git şu evden ha.
Kemal abinin göbeği.
Aa. Astroloji. Hay! Bu ne be? Hay bin maşuk ne oluyor ya?
Ne oldu? Niye kışkırırsan?
Cazibe bu ne?
Papağandı.
Ay o zaman ya. Kız ben bir an timsah sandım, ödüm koptu. Allah Allah, biliyoruz papağan olduğunu. Burada ne işi var?
Bunun adı Pepito'du. Kapı komşumuzun da benden hayiş eledi belə bir iki günlüğüne bakabilir miyim diye.
Kapı komşu Pekerlerin yerine birisi mi geldi?
He, Ejder Bey diye biridir. Son ütücüdü.
Son ötücü mü? Aa, aranıyordu zaten. Sonunda bulmuşlar demek ki. Oh, bir rahatladım vallahi. Bana bak, bu son ütücü bekar mı?
Hayır, evliydi. Hele de tanış olabilmedim ama arvadının adı Fakiriye Hanım'mış.
<laughs> Kız sen var ya, öldüreceksin beni ya. <laughs> Vallahi şu Türkçe'ye artık bir hakim ol ya. Vallahi yarın öbür gün rezil olacağız başkalarının yanında. Fakriye diye isim olur mu ya? Fahriye'dir o, Fahriye.
Vallahi ben Fakiriye diye başa düştüm.
Fesatsın diyeceğim ama öyle de değilsin ki ya. Bana bak, Merlin gelince öyle Fakriye Fakriye falan deme, ayıp olur ha.
Bes ne diyeceğim Kemal Efendi, ha?
Bilmiyorum hayatım, öyle Fakriye'yle faklı fuklu bir şeyler söyleme. Vallahi ayıp olur. Kapiti. Hep.
Pepito.
Ha. Hep. Tövbe estağfurullah. Nereye bakıyor bu hayvan? Bir şeyler mi görüyor anlamadım ki. Baksana şuna Cazibe. Oo Cazibe. Bağlamışsın gene Nemrut moduna. Bak hayatım, eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak istiyorsan bizim gibi davranacaksın. Neden? Çünkü Türkler misafirperverdir.
Kemal, sen de bunu öğrensen yaxşı olar. Mən Türkiye Respublikası vatandaşı olmazdan onsuz da Türkəm. Ayrıyetten Azerbaycan Türkleri de çok konakperverdirler.
Hayatım o zaman ona göre davran. Sıcak ve samimi ol, misafirperver ol, yapma.
Yaxşı, sen.
E tabii ki bana da biraz nazik davran, bana da öyle davran yani.
Onu demirəm Kemal. Sen Merlin'e nazik davranacaksan.
Aa, öküz değiliz herhalde. Tabii ki nazik davranacağız. Bak bir daha söylüyorum. Biz Türkler misafirperver insanlarız. Hani o yüzden buna pek fazla takılma. Yani bizim onunla aramızdaki muhabbet anca böyle işte misafir ev sahibi muhabbetine geçmez.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.